Bugün on altı Kasım iki bin yirmi dört gece sıfır sıfır yirmi sekizde gerçekleşecek bir dolunaydan bahsedeceğiz. Uranüs, Ay Boğa burcunda kavuşuyor. Bu hangi anlama geliyor arkadaşlar? Ani beklenmedik değişimler, özellikle alışkanlıklarımız, kendimizi güvende hissettiğimiz konular, kendi maddi durumumuzla ilgili güvenlik ya da ilişkilerimizle ilgili ani sürpriz kararlar alabiliriz. Uranüs, Boğa da o yüzden sıkıntılı süreçler getirir ki biz uzun zamandır depremler, hiç beklenmedik geleneksel düzenlerdeki bozulmalar, bütün bunları deneyimledik. Bir tarafınız güvende olmak isterken bir taraf risk almak isteyecek. Bir tarafınız güvende olduğunu söylerken bir taraf şüphe ve endişeyle acaba gerçekten güvende miyim deyip sizi biraz duygusal olarak manipüle edebilecek. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey krizlere kapılmadan somut planda gerçekliğimizi görebilmek. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Kasım iki bin yirmi dört gece sıfır sıfır yirmi sekizde gerçekleşecek bir dolunaydan bahsedeceğiz. Bu boğa dolunayı Akrep Boğa aksında gerçekleşiyor. yirmi dört derece Ay Boğa burcundayken yirmi dört derece Güneş Akrep burcunda. Ancak aynı zamanda Uranüs de yirmi beş derece Boğa burcunda. Yani Uranüs etkili, Uranüsyen dediğimiz bir dolunay var. E, bu onuncu ev ile beşinci ev arasında gerçekleşiyor. Şimdi onuncu ev, beşinci ev ya da Akrep Boğa dediğimiz alanda neler var? Hangi konular var? Boğa dediğiniz alan geleneksel alan. Kişinin kendi maddi ve manevi değerleri, şahsından kaynaklı maddi ve manevi değerleri, elde ettiği kazanımlar, gelirler derken kendinden kaynaklı kazanımlar ve değerler anlamına gelirken akrep dediğiniz alanda başkalarından kaynaklı, anneden babadan kalan miras ya da işte kayıplar, eşten kaynaklı kazanım ya da kayıplar, ortaklıklardan kaynaklı kazanım ya da kayıplar. Şimdi akrep boğa aksında bizim zaten son üç yıldır, iki üç yıldır deneyimlediğimiz arkadaşlar ekonomi, finans piyasaları, bankalar, borsalar, bitcoinler, işte gayrimenkuller, altın fiyatları, bütün bunlar. Yani boğa ve akrep dediğinizde işin içine hem gayrimenkul değerler, somut maddi yatırımlar hem de soyut likit kaynaklar akla gelmekte. Bunun yanında boğa dediğimiz yerde akrep geleneksel düzenler, geleneksel düzenleri devam ettirmekle ilişkili. Akrep ise değişmek, dönüşmek, küllerinden doğmak, bittiği yerde yeniden başlamakla ilişkili. Aslında iki burcun ortak yönü ikisinin de dişil olması, alma odaklı olması, subjektif olup içe dönük olması ve dediğim gibi ikisinin de kişinin maddi ve manevi değerleriyle alakadar olması. Aralarındaki fark şu: boğa somut maddi dünya ile ilgilenirken akrep soyut dünya ile ilgileniyor.
Daha içe dönük, daha ruhsal, daha manevi olanla ilgileniyor Akrep, ancak Boğa maddeyle ilgileniyor. Bu noktada sabit fikirli, dediğim dedik, mevcut düzeni muhafaza etme çabasında. Ancak bu dolunayda hiç de böyle olmayacak. Çünkü Uranüs, Ay Boğa burcunda kavuşuyor. Bu hangi anlama geliyor arkadaşlar? Ani beklenmedik değişimler, özellikle alışkanlıklarımız, kendimizi güvende hissettiğimiz konular, durumlar, yerler, mekanlar değişebilir. Özellikle kendi maddi durumumuzla ilgili güvenlik ya da ilişkilerimizle ilgili ani sürpriz kararlar alabiliriz. Bağımsızlık ve özgürleşmekle, ani ve beklenmedik olanla ilişkili Uranüs Boğa da o yüzden sıkıntılı süreçler getirir ki biz uzun zamandır depremler, hiç beklenmedik geleneksel düzenlerdeki bozulmalar, bütün bunları deneyimledik. Son dört beş yıldır, hatta beş altı yıldır Uranüs Boğa'da ve Dolunay'da, Ay'la kavuşumda ve Akrep'in tam tersi bir alanda bizlere risk alma, yenilik arayışı, sıra dışı olana çekilme, geleneksel düzenin dışına çıkma, bu yüzden risk alma, bizi kısıtlayan koşullardan kurtulma isteği yaratabilir. Özellikle onuncu evde gerçekleştiği için iş, ilişki ve kişisel hedeflerimizle ilgili. onuncu ev aslında bizim şahsi hayatlarımızda kariyerimiz, toplumdaki statümüz, görünür olduğumuz alanla ilişkili. Böyle bir konu var. Ancak dolunayın genel temasına bakacak olursak arkadaşlar, bu dolunay Venüs günü Satürn saatinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu ilişkilerle ilgili sınanmaların olduğunu, zorlamaların olduğunu ya da çok sağlam ilişkiler kuracağımız bir alana geçtiğimizi gösteriyor. Özellikle Merkür ve Venüs, yani biri iletişimle, akılla, mantıkla ilişkili, diğeri de ilişkiler, diplomasiyle, uzlaşmayla ilişkili gezegenler normal enerjilerin dışında hareket ediyorlar. O yüzden de çok fazla iletişim kurma, ilişki kurma çabasına girebiliriz. Bu çaba da ilişkilerimizi ve iletişimlerimizi özellikle kariyer anlamında yanlış alanlara götürebilir, aşırılıklara götürülebilir. Güvenlik ve değişim arzusu arasındaki çatışmalarla birlikte dış dünyada da ilişkilerimize yansıyan çatışmalar bu konuda hayatımıza girebilir. Özellikle merak ettiğiniz burçlara göre nasıl bir etki var derseniz, yükseleni koç olanlar için maddi kaynaklar, kazançlarla ilgili ani değişimler yaşanabilir. Çünkü onlar ikinci evlerinde bu durumu yaşıyorlar. Gelir ve harcama dengelerini yeniden yapılandırma, yeni bir gelir kaynağı elde etme ile ilgili yeni alanlara keşfetme ihtiyacı hissedebilir yükselen koçlar. Hayatlarında da bu alanlar açılabilir aslında. Hiç görmedikleri, aslında burunların ucunda duran yeni gelir kaynakları karşılarına çıkabilir. Bu ayan olabilir. Nitekim dolunayların en büyük özelliği hiç görmediğimiz şeyleri görmek artık.
Çünkü ayın en parlak olduğu alanda gizli de hiçbir şey kalmaz. Her şey gün yüzüne çıkar. Yükselen koçlar için maddi kaynak, yeni maddi kaynak ve kazanç kapılarının ortaya çıkması ya da kişilerin bu alanda değişim arzusuna girmesi. Çünkü Uranüs burayı tetikliyor. Yükselen boğalar için özellikle birinci evde gerçekleşecek kişisel imaj, özgüven, kişinin hayatın her alanını etkileyecek gelişimler yaşanabilir. Kişi hayatının her alanını etkileyecek yeni kararlar alma ihtiyacına girebilir. Bu yüzden kolaylıkla risk alabilir ya da risk almak isteyebilir. Hayatı sorgulayabilir ki yükselen boğa burçları genellikle hayatlarını aynı alanda tutma çabası içindeler. Ancak burada akrep boğa aksında gerçekleşen ve Uranüs'ün etkili olduğu bir alanda onlar da bu ihtiyaçtan özgürleşip yeni bir imaj, yeni bir hayatın genelinde genel bir değişim arzusuna girebilirler ya da bunu gerçekleştirebilirler. Yükselen ikizlerin on ikinci evlerinde gerçekleşecek kadersel planda hiç görmedikleri şeyleri görecekler. Aslında belki de çok maddi olarak bolluk bereket içindeler, bunu fark etmiyorlar. Hayatında gizli korkuları, geçmişe dair konular, beklenmedik konular ortaya çıkabilir. Yükselen ikizlerin özellikle on ikinci evi arkadaşlar gizli kadersel plan demek. E, ve korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz farkında olmadan bizi bu hayatta adım atmamızı engelleyen konular demek. Yükselen ikizler özellikle bu konuda on ikinci ev konularında o çok korktukları konularla yüzleşebilirler ve korktuklarıyla yüzleştikleri alanda da aslında hiç de korkulacak bir şey olmadığını anlayabilirler. Rahatlama ve özgürleşme zamanı. Yükselen yengeçler özellikle bu dolunayı on birinci evde arkadaş grupları, sosyal çevreleriyle ilgili ani değişiklikler yaşayabilirler. Yeni gruplara katılabilirler. Yeni, yani mevcut bulundukları sosyal çevreden çıkma ihtiyacına girebilirler. Ama dediğim gibi onlar için yeni bir alan açılıyor. Hiç fark etmedikleri sosyal grupa dahil olup hayatlarında güzel maddi bolluk yaşayabilirler. Çünkü boğa burcu maddi bolluk zenginlikle ilişkilidir arkadaşlar. Karşısında akrep olsa da akrep o maddi güvende olma ihtiyacını krizler aracılığıyla elde etme enerjisi yaratır. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey krizlere kapılmadan somut planda gerçekliğimizi görebilmek. Çünkü akrep boğa aksında bir tarafınız güvende olmak isterken bir taraf risk almak isteyecek. Bir tarafınız güvende olduğunu söylerken bir taraf şüphe ve e, endişeyle acaba gerçekten güvende miyim e, deyip sizi biraz duygusal olarak manipüle edebilecek. Bu noktada yükselen yengeçler mevcut yeni ilişkiler doğrultusunda yöneliyorlarsa sosyal çevrelerinde, arkadaşlarında bence bunu göz ardı etmesinler. Yükselen aslanlar, özellikle yükselen aslan döneminde gerçekleşen bu dolunay onuncu evlerinde sosyal statü, toplumsal konumları ile ilgili beklenmedik ani değişimler yaşayacaklar.
Yeni bir iş, yeni bir kariyer edinmeyle ilgili ruhsal bir motivasyona girebilirler. Yeni iş fırsatları karşılarına çıkabilir. Çıktıysa bunu göz ardı etmesinler, dikkate alsınlar. Yükselen Başaklar özellikle dokuzuncu evlerinde, dokuzuncu ev hem bizim hayat görüşümüz, felsefemiz, inançlarımızla ilgili hem de yüksek öğrenim, dış, yurt dışı bağlantılarla ilgili sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Kişinin hayat görüşünü, hayatına bakışını değiştirecek e, deneyimler yaşayabilirler. E, vizyonları genişleyebilir. Vizyonlarını genişletecek olayları ve durumları yaşayabilirler. Başaklar bunu dikkate alsınlar. En azından bu süreçte karşısına çıkan olayların onları bu potansiyellerini geliştireceğini bilsinler. Yükselen teraziler sekizinci evde bunu deneyimleyecekler. Maddi paylaşımlar, ortak kazançlar veya miras gibi konularda beklenmedik durumlarla karşılaşabilir. Finansal bağımsızlık sağlama ve borçlardan kurtulma isteği öne çıkabilir. Yükselen terazilerin yöneticisi de Venüs zaten. Onlar özellikle bu krediler, işte finansal piyasalarla ilgili şu süreçte yıprandılar. Çünkü Güney düğüm terazi burcunda. Onlara diyoruz ki daha sağlam, beklenmedik durumlar karşısında daha sağlam adımlar at, daha gerçekçi ol diyeceğiz. Nitekim terazi burcu aklın ve mantığın yönetildiği hava elementinde. Zaten böyleler ama bazen de bildiklerini okuyabiliyorlar. Yükselen akrepler, özellikle ikili ilişkiler ve ortaklıklarınızda yenilik ve özgürleşme ihtiyacı yaşayabilirsiniz. Yükselen akrep olanlar yedinci evlerine deneyimleyecekler. İlişkilerde beklentilerini yeniden değerlendirme, daha bağımsız bir tavır sergileme arzusuna girebilirler. Çünkü yükselen akrep ikili ilişkilerde karşısındakini bırakmak istemez, ne yaşarsa yaşasın. Karşısındaki kişinin yaşattığı krizlerle bu hayatı da yükselir. Ancak kriz beklentisini bırakalım, daha bağımsız, ikili ilişkilerden daha özgürleşerek kendi başına olma ihtiyacı ortaya çıkabilir. Yükselen yaylar özellikle iş ortamında günlük düzeni ve sağlık konularında ani değişimler yaşayabilir. Altıncı ev sağlık, şifa ama hastalıklar demek. Günlük hayatın ve iş ortamının rutin düzeni demek. Yükselen yaylar iş ortamlarında, ev ortamlarında, günlük hayatlarının düzeniyle ilgili rutinlerini gözden geçirip daha özgür bir yaşam tarzı benimsemek isteyebilirler. Böyle bir alanı gördüklerinde de bu alanda adımlar atabilirler. Yükselen oğlaklar özellikle beşinci evlerine deneyimleyecekler. Burası kişinin kendini ifade etmesiyle ilgili, özellikle yaratıcılığı, hobileri, kendi kişisel zevkleriyle ilişkili, çocuklarıyla, aşk ve sevgiyle ilişkili bir ev. Yükselen oğlaklar özellikle aşk, sevgili konularında, çocuk konularında ya da kendi yaratıcılıklarıyla ilgili ani beklenmedik değişimler yaşayabilirler. Daha fazla heyecan ve yenilik katma arzusu hissedebilirler.
Kendilerini ortaya koyabilirler, ifade edebilirler. En azından bu kapı açılıyor, bunu kullanabilirler. Çünkü oğlak burçları genel olarak çok ketumlar, her şey içinde yaşıyorlar. Ancak yükselen oğlaklar içinizde yaşadığınız hiçbir şeyin dış dünyaya bir katkısı yok. Dış dünyada bir değişiklik yapmak istiyorsanız özgürce bunları ifade etmeniz gerekiyor. Belki sizin için böyle güzel bir fırsat bu dolunay. Yükselen kova dördüncü evde bunu deneyimleyecek. Ev, aile ve yerleşim konularında sürpriz değişiklikler yaşayabilir. Taşınma ya da ebeveynlerle ilgili aile ilişkilerinde yenilik arayışı gündeme gelebilir. Yükselen balıklar ise özellikle üçüncü evlerinde yakın çevre, kardeşler, kısa yolculuklarla ilgili beklenmedik gelişmeler yaşayabilirler bu dolunayla birlikte. İletişim tarzları, düşünce yapılarında yeniliklere açık olabilir. Nitekim yükselen balıklar genel olarak çok iyimserdir. İlahi olarak korunurlar. Ancak hayatlarında kaos, karmaşa ve kurban bilinci vardır. Artık belki iletişim ve ilişkilerde bu kadar teslimiyet ve tevekkülün dışına çıkıp kendilerini ortaya koyabilirler. İsteklerini ortaya koyabilirler. Ben buyum diyebilirler. Çünkü boğa burcu ben buyum der. Kendi fikrini ortaya koyar. Bunu koyarken de e, yükselen balıklar evrensel ilahi planda kendini görmeyen yükselen balıklar kendilerini görme alanına geçebilirler. Şimdi kısacası bu dolunay Uranüs'ün etkisiyle rutinlerin dışına çıkma, güvenli alanın ötesine geçme zamanına işaret eder arkadaşlar. Alışkanlıklarınızı, o konfor alanınızı yeniden gözden geçirmek ve hayatımızın belirli alanlarında özgürleşmekle ilgili. O yüzden yükselen burçlarınıza göre hangi alanda özgürleşme ihtiyacınız olduğunu ve özgürleşmeniz gerektiğini dikkate alabilirsiniz. Bunun yanında bakın ben artık iyimser bir sürece girdim. Çok kötü süreçler yaşadık biz bu hayatta. Şu anda da yaşamaya devam ediyoruz. Nitekim onuncu evde Uranüs etkili bir boğa dolunayı geleneksel düzenlerin zaten ikiye ayrılacağını, çatırt deyip hiç beklenmedik bir alanda devlet yönetimlerinin, yönetim şekillerinin, toplumsal düzenlerin değişeceğini gösteriyor. İstediğimiz kadar direnelim, bırakın direnmeyelim. Ancak beşinci menzilde şöyle bir etki var. Burası evrensel bütünlüğün soyut düzeyde e, vücut bulması, kendini ortaya koyma, hakimiyet, zihinsel aktiflik, eğitim ve öğretim konularında başarı, entelektüel bakış açısı, akla ve mantığa uygun çözümlemeler, gerek olduğunda kendi alanında otorite figürü olan kişilerden destek alma, doğruluk ve dürüstlük enerjileri ile oldukça pozitif bir menzil. Böyle bir menzilde gerçekleşecek dolunayda eğer hayat size bir yol açıyorsa o yola girin arkadaşlar. Artık yeter deyip bir şeyleri bırakıp, ki akrep bırakmakla ilişkilidir.
Bir alana geçmek istiyorsanız artık bunu yapma zamanı, çünkü burada otorite figürlerinden, ki hayatınızdaki otorite figürü kimse, eş, ebeveyn, işte devlet ve tabii ki bütün otoritelerin otoritesi olan Allah. Ondan destek aldığımız alanlar. Nitekim sadece burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Ay Boğa burcunda Kapulus sabit yıldızıyla kavuşurken Güneş Akrep burcunda Agena. Ben yazıldığı gibi okuyorum bu sabit yıldızları. Onlarla kavuşumda. Agena iyimser arkadaşlar. Büyüklük, zarafet, başkalarına karşı samimi bir anlayış niteliklerini bir getiriyor bizlere. Nazik, iyimserlik, dürüst bir karakter getiriyor bizlere. Şefkatli, yardımsever, destekleyici bir kişilik getiriyor bizlere. Bu güneşimiz, bilincimizle böyle şefkatli, yardımsever, destekleyici olmak isteyebiliriz. Daha nazik, daha iyimser, dürüst olabiliriz. Ancak ay burada söz konusu olduğu için duygularımız, dürtülerimizle bu iyimserliğimiz dışarıya daha keskin, daha sert olarak ortaya çıkabilir. Burada güçlü ve kararlı olma enerjisini alıp sert tavırlardan kaçınalım diyeceğim. Çünkü Kapulus ay kavuşumunda, nitekim Uranüs de kavuşuyor burada. Burada çok gereğinden fazla e, sertlik, katı tutum, başkalarına karşı aşırı duygusal bir mesafe şeklinde ortaya çıkabilir. O yüzden biz burada nazik, kibar olma, ancak kararlı ve güçlü olma. Hani nezaket ve kibarlık zayıflık demek değil. İkisini birleştirip güçlü ve kararlı olma, kendi prensiplerin üzere yaşama, ancak bunu yaparken de şefkatle, nezaketle ve sevgiyle yapma enerjisini ortaya çıkartmakta zorlanabiliriz. Bunu yaparsak güzel olacak. Ben bu alanda tavsiye edeceğim size tabii ki bazı esmalar. Boğa burcunun esmaları. Bakın Boğa burcu yönetici gezegeni Venüs'tür. Yani Zühre'dir. O yüzden Zühre ile ilgili, Boğa burcu ile ilgili sizlere vereceğim tavsiyeler özellikle Ya Vehhab on dört kere Zühre saatinde meşgul olduğumuzda, yani Venüs saatinde meşgul olduğumuzda kişi dünya darlığı görmez. Biliyorsunuz Boğa Akrep aksı zaten maddi güvende olma, parasal konular, likit konularla ilişkili. O yüzden Ya Vehhab on dört ihsan eden, ihsanı bol olan Allah demek. Bunun yanında Ya Batın altmış iki akılların idrak edemeyeceği yüceliği gizli olandır. Gönül gözünün açılmasını istiyorsanız, çünkü burada Güneş Akrep Burcu'nda yirmi dört derecede çok sağlam bir sezgisellik var. O yüzden Ya Batın'la gördüğünüz, belki kötü yorumladığınız olayların arka planını, hikmetini görebilirsiniz. Ya da iyi gözüken olayların arka planda yaratabilecek krizleri görebilirsiniz. Bu yüzden Ya Batın altmış iki, Ya Hamid altmış iki, her bakımdan övgüye layık olan Allah demek. Bu da e, özellikle zühre saatinde okunduğunda ahlakında ve fiillerinde kişilerin övülmesine vesile olur.
Ya Hamid. Ya Bedi seksen altı zühre saatinde meşgul olunursa kişiye zenginlik verir arkadaşlar. Özellikle bu dönemde hepimizin maddi servete, zenginliğe ihtiyacı var. Şimdi tabii ki bu zenginliğin manevi olanla desteklenmesi önemli. Aslında biz somut bir dünyada yaşasak da soyut planda desteklenen bir alandayız. O yüzden en çok ihmal ettiğimiz bizim ruhumuz, nefsimizdeki kabiliyetler, yeteneklerin onların gelişmesi için Ya Vacit on dört, kuvvetli ve nurlu bir kalbe sahip olmak için bunu tavsiye ediyorum. Yine devam ediyoruz. Ya Ali yüz on, izzet ve şeref ve hükümranlık bakımından en yüce olan Allah demek. Ululardan olmak istiyorsanız zühre saatinde Ya Ali ismini hiç bırakmadan yüz on kere zikredebilirsiniz arkadaşlar. Ya Kuddüs, evet. Ya Kuddüs arkadaşlar temizleyen, her türlü eksik, ayıptan bizleri arındıran Allah demek. Nitekim Allah her türlü eksikten ve ayıptan münezzehtir. Bu noktada gittiğiniz meclislerde, ortamlarda hayırla yağ dolunmak istiyorsanız, hayatınızdaki eksikliklerin, ayıpların, kusurların örtülmesini ya da giderilmesini istiyorsanız zühre saatinde, yani Venüs saatinde Kuddüs yüz yetmiş tavsiyemdir arkadaşlar. Evet, bu dolunay için bunları söyleyebilirim. Dediğim gibi ben iyimser taraftayım her daim. Çünkü bir dualitenin olduğu bir dünyada yaşadığımızı biliyorum. Hayatınızdaki enerjiniz, tepkiniz değiştikçe hayat size bu dolunayların ya da yeni ayların o yönünü getirecek. Siz hangi yönde ilerlemeyi seçiyorsunuz o yönde destekleneceksiniz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu dolunay ikili ilişkiler, ortaklıklar, ikili ilişkiler arasındaki diplomasi ama beklenmedik değişimler. Burada ikili ilişkiler sadece tabii ki maddi ortaklık değil, evliliklerin sınandığı, evliliklerin gözden geçirildiği, ilişkilerin gözden geçirildiği bir alan. O yüzden e, değişim ihtiyacını e, hissettiğiniz alanlarda daha cesur olun. Ancak kendi gerçekliğinizi her zaman dikkate alın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.